Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Aa, ben seni bana yardım etmen için yaratmıştım Şirine.
Aa,
Ama ihanet ettin. Ama şimdi senden intikamımı alacağım. Bak. <laughs> Şirin Baba artık sizi koruyamayacak çünkü ona büyü yaptım ve bütün gücünü kaybetti.
aa, ya, ya.
Evet, evet, evet.
Aa, ya. Şirin Baba olamaz. O asla gücünü kaybedemez. Olamaz. Olmamalı. Ha, ha, ne kötü bir rüyaydı. Gerçek gibiydi. Gidip Şirin Baba'nın iyi olup olmadığına bakmalıyım.
Günaydın Şirine. İster misin? Taze çikolatalı şirin pastası.
Yo, sağ ol Obur Şirin. Acaba bu sabah Şirin Baba'yı gördün mü?
Aslında ben...
Ya bu Şirin, bu kadar çok yememen gerektiğini ve şirin yaşamın bundan ibaret olmadığını ne zaman öğreneceksin? Ve bu arada eğer yanılmıyorsam Şirin Baba laboratuvarında Şirin'e gece gündüz durmadan çalışıyor. Ve bana kalırsa bu gidişle yorgunluktan hastalanabilir ama bu kimsenin umrunda değil tabii.
Deney numarası 11. 6 damla limon suyu ekledikten sonra beklenir. Ha, buna inanamıyorum. Yine başaramadım.
Ah, ya. Ah, Şirin Baba, bir şeyin yok ya.
Evet Şirine, ben iyiyim, iyiyim.
Şirin Baba, bir patlama oldu.
Endişelenecek hiçbir şey yok tatlım. Şimdi lütfen beni yalnız bırak, çalışmam gerekiyor.
Tamam Şirin Baba.
Bu harika bir buluş Azman. Bu sözcüklerle bir metali bile altına çevirebiliyorum. Duyuyor musun Azman? Metaller altın oluyor, uyuma.
Zengin olacağım, zengin, zengin, zengin. Şimdi bakalım. 1 gram yılan derisine ihtiyacım var. Evet, evet, evet. Ve sağlıklı nesillerden yetişmiş genç ve dinamik olanlarından 1,5 kavanoz lazım. Şirinler mi? Ay, ama bir tane bile şirin yok ki canım. 1,5, evet kavanoz, sağlıklı ve genç şirin. 1, 2, 3. Yani yaklaşık 10 adet şirin gerekiyor. Pekala, onları yakalayacağım. Sana söz veriyorum Azman.
Yeryüzünün ve yeraltının tüm güçleri adına üreyecek ve büyüyeceksiniz ve güçleneceksiniz. Hadi bakalım.
Hey! Burada kafamı dinleyebileceğim sakin ve sessiz bir yer bulamayacak mıyım ben?
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Çiftçi Şirin hızlı büyütme formülünde ters giden bir şeyler var sanıyorum.
Öyle sanıyorum ki Şirin Baba gücünü kaybetmeye başladı.
Şirin Baba gücünü mü kaybediyor yani?
Tanrım, benim ruhum bu kadar heyecanı artık kaldırmıyor. Aa, şuna bak. <laughs> Hop. Ey, ey, çıkar beni buradan.
Birini yakaladım, geriye 9 tane kaldı.
Şirin Baba imdat.
Ve çiftçinin kabakları birdenbire patladı. Ben de haklı olarak rüyalarımın gerçek olduğunu düşünüyorum tabii.
Belki de gerçekten Şirin Baba gücünü kaybediyordur. Biliyorsunuz, yaşlanıyor.
Yaşlanmak mı? Şirin Baba sadece 542 yaşında kibirli Şirin.
542 yaşında mı dedin? Pek de yaşlı değilmiş.
542'den nefret ediyorum.
Bu şirin çileklerinden harika pasta yapılır. Oh! Rüya görüyor olmalıyım. Hey! <laughs> Burada neler oluyor he? Parmağım pastaya yapıştı.
<laughs> Nasıl sürprizimi beğendin mi minik sefil şirinim?
<gasps> Gargamel!
<laughs> İkisi gitti, 8 kaldı.
<laughs> Başka bir hediye daha. Ve bu benimkinden daha gösterişli duruyor. Oh.
Deney numarası 23. Hızlı büyütme formülü üzerindeki incelemeler devam ediyor.
Aa, göremiyorum. Çekilin.
Umarım bu sefer olur. Ha, bu da nedir böyle? Ha, Şirinlere yola çıkacağımı söylemeliyim. Sözün kısası, son günlerde yaptığım bütün deneylerde başarısız olduğumu kabul ediyorum. Şimdi tepesi sisle kaplanmış bir dağa çıkıp çok özel bir bitkiyi bulmak zorundayım.
Ay Şirin Baba lütfen gitme, gitme.
Endişelenmene gerek yok Şirine, gece bastırmadan dönmüş olurum.
Ya Şirin Baba oraya gitmemelisin.
Şirine, yoksa bir sorunun mu var?
Aa, ya Şirin Baba ben düşündüm ki biraz dinlensen <laughs> çok iyi olurdu.
Dinlenmek mi? Asla. Şimdi ben dönene kadar uslu şirinler olun.
Artık başlayalım.
Bize ne yapacaksın?
<laughs> Altına dönüştüğünüz zaman kaç gram geleceğinizi hesap edeceğim. Sadece 3 gramcık mı? Aa, ama bana yarım kilo gerekiyor. Kafam gerçekten iyi çalışıyor. Ama galiba elim biraz ağır. Biraz daha şirine ihtiyacım var. Şimdi. Ama nasıl?
Endişelenmeye hiç gerek yok. Şirin Baba bizi kurtarır.
Ama Şirin Baba'nın gücünü kaybettiğini söylemişti Şirine bana.
Gücünü mü kaybetmiş? Tabii ki. Azman! Hayır. Teşekkürler sefil şirinler. Bu söylediğiniz şey bana gerçekten çok iyi bir fikir verdi. <laughs>
Bütün şirinlerin dikkatine. Evet, ben bir şirinim. Aa! Hey! Bakın ben ne buldum. Şunu bir dinleyin. Kırmızı meşe ağacının üzerindeki bu not hiç şüphe yok ki sizler için iyi bir haber vermiyor. Eğer her saat başına buraya 4 adet şirin gelmezse Şirin Baba'nın bütün gücü kaybolacak.
Ah, gördünüz mü? Bu kanıtlıyor işte. Şirin Baba gücünü kaybediyor demiştim.
Hepiniz kabakların nasıl patladığına şahit oldunuz.
Ve sebzelerin havada nasıl uçtuğunu da gördünüz.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Evet ama susun!
Evet.
Susun!
Susmaktan da nefret ediyorum.
Yapılabilecek bir tek şey var. Kırmızı meşe ağacına gideceğiz.
Evet, tek yapabileceğimiz şey bu.
Şirin Baba'yı korumaya gidiyoruz, yürüyün!
Hadi sallanmayın. Ay, ben hiçbir şey görmüyorum. Şşş.
Hadi, burada durarak hiçbir şey elde edemeyiz Şirinler.
Buranın görünüşü hiç hoşuma gitmedi. Şirin Baba bize evden...
Aa, dikkat edin!
<laughs> Vay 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 vay. Bakın burada kimler varmış bence. Hepiniz yarım kilo gelirsiniz. Sizi sevimsiz sefil şirinler. <laughs>
Ay, ay, ha, ha.
Hadi gidelim Azman. Yapılacak altınlarım var. Eğer işim bittikten sonra şirinlerden artan olursa onu yemen için sana izin vereceğim.
Ay.
Hemen gidip Şirin Baba'yı bulmalıyız.
Evet, o ne yapacağımızı bize söyler.
Umarım.
Ah, harika, harika. Yarın gerçekten büyük bir gün olacak. Hepinizi altına çevireceğim ve zengin olacağım. Ah, bir zengin olsam.
Şu Gargamel'e bir yumruk atacağım, bir tane çenesine, bir tane burnuna, kıracağım bir taraflarını ya.
Şirin Baba çok geç olmadan gelir ve bizi kurtarır. Yoksa mahvoluruz.
Benim bu konuda hiç umudum kalmadı şakacı. Buradan kendi çabalarımızla kurtulacağız.
Ya bir dakika, evet ama nasıl?
Sus tembel, sus!
Ay. Aa, Sakar Şirin galiba yolumuzu kaybettik.
Ah hayır, yolumuzu kaybetmedik Şirine. Biz sadece nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Aa, biri geliyor, çok korkuyorum. Ay, aa.
Aa, korkmana gerek yok Şirine. Ben seni korurum, hiç merak etme. Ay, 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 ay.
Şirin Baba öyle korktum ki.
Aa,
Ay sensin demek.
Şirine, Sakar Şirin ne var, ne oluyor?
Gene Gargamel. Koca bir torba dolusu Şirin'i esir aldı.
ah, evet Şirin Baba, giderken onlara altına çevireceğini söylediğini duydum.
Altın mı? Hı. Bir planım var ama bana yardım etmelisiniz. Çabuk, hemen laboratuvara dönelim.
Aa, onu ne yapacaksın Şirin Baba?
Gargamel için bir miktar altın hazırlayacağız Şirine. Sen sadece dediklerimi yap, sonra her şey yoluna girecek.
Tamam Şirin Baba. Sen nasıl istersen.
Sen gerçekten cesur bir kızsın Şirine. Bu çok tehlikeli Sakar Şirin ama başaracağından eminim.
Sen hiç merak etme Şirin Baba. Ay.
Biraz sonra kaynamaya başlayınca hanginizin daha önce altına dönüşeceğini çok merak ediyorum. <laughs> Önce sen mi?
Ay.
Oo, ya, sersem seni. Oh, bu da ne? Bu altın. Oh. Ah, burada da var.
Ay! Şirinler neredesiniz?
Kazanın içinde haşlanıyoruz. Şirin Baba kurtar bizi ne olur.
Beni yakalayamazsın Azman. Şirinler bu taraftan.
Altın. Dağ gibi altın. <laughs> Hey. Hey, Azman! Yakala onları, kaçmalarına izin verme.
Şimdi Şirine.
Bir gün mutlaka size bunu ödeteceğim. Sizi sefil şirinler, beni duydunuz mu? Ödeyeceksiniz, ödeyeceksiniz, ödeyeceksiniz.
Aa, Gargamel, bugün ne kadar da güzel konuşuyorsun.
Ah başarı. Bazen istediğin şeyi elde edebilmek için gerçekten çok çalışman gerekiyor ama sonunda başardık işte.
Yaşasın Şirin Baba! Yaşasın!
Ya Şirin Baba, biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum.
Çok doğru. Zaten ben her zaman size aynı şeyleri söyleyip duruyorum canım. Daha önce de söylediğim gibi Şirin Baba'nın gücünü kaybettiğine bir dakika bile asla inanmamıştım.
Aa, önemi yok. Nasılsa buradan çıkacağım ve işte o zaman zengin olacağım. Azman, azman zengin olacağım. Bu da ne? Bu şirinlerin işi. Bunu Şirin Baba yapmış galiba. Bunun hesabını soracağım Azmancığım. Onları mahvedeceğim.